Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü iftar menümde tavuklu wrap, yumurtalı bulgur köftesi, patates püresi ve frambuazlı cheesecake var. İlk olarak tavuklu wrap'imle başlıyorum. İlk olarak bir yemek kaşığı sıvı yağ eklediğim tavamda tavuk etlerini iyice pişiriyorum. Kapya biberlerimi de ayrı bir tavada kızartıyorum. Kapya biberlerime yeşil biberleri de ekledim ve kızartıyorum. Pişen etlerimize baharat ekleyeceğiz. Ben toz kırmızı biber, pul kırmızı biber ve tavuk sosundan birer tatlı kaşığı ekledim. Karabiberdense bir çay kaşığı ekledim. Lavaşlarım da sekiz tane arkadaşlar. Şimdi lavaşlarımın içerisine tavuk etlerimi bölüştürüyorum. Üzerlerine kaşar rendesi döküyorum. Kaşar çok güzel bir lezzet veriyor arkadaşlar. Evet, şimdi lavaş ekmeklerimi sağından ve solundan etin üzerine katlıyorum ve rulo haline getiriyorum. sekiz lavaşımı da bu şekilde hazırlayacağım. Wraplerimi tost makinesinde hafifçe kızartacağım.
İftar menüm hazır arkadaşlar. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.